Merhabalar canlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de gayet iyiyim. Güzel bir açılım ile karşınızdayım canlarım. Bu videomuzda sizlerle aklınızdaki kişi şu anda neleri söylemek isterdi, karşınızda olsaydı neleri itiraf etmek isterdi, bunlara dair bir açılım yapmak istiyorum. Her zaman olacağı gibi açılımım kolektif bir açılım olacak. Sizler kendi hikayenize uyanı alacaksınız. Uymayanı da evrene geri iade edeceksiniz. Bireysel danışmanlıklarım için yorumlara sabitleyeceğim WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabiliyorsunuz. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde dönüş sağlıyoruz canlarım. Ben tabii ki kanalımın abonelerine niyetliyimdir. Sizler de niyetlerime dahil olmak, emeğime saygı duymak, aramızdaki alma verme dengesini koruyabilmek için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup videolarımı beğenebilirsiniz. Bu beni gerçekten çok mutlu edecektir canlarım. Hepinizden Allah razı olsun. Biliyorsunuz bir kampanya başlattık bugün. Kampanyamız için WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma ben tarot kampanyası hakkında bilgi almak istiyorum yazdığınızda sizlere detaylı bilgi verilecektir. Bir önceki videomda belirttiğim gibi çok sesli bir ortamdayım. Mümkün olduğunca fırsat buldukça ve sesin az olduğu bir süreçte sizlere video çekmeye çalışıyorum. O yüzden kusuruma bakmayın. Evet, sizlerle aklınızdaki kişi andaki itiraflar şu anda ne söylemek ister diyeceğiz. Tabii bundan önce sizlerle aklınızdaki kişinin ben bir gündemini almak istiyorum. Bir bakalım aklınızdaki kişinin ilk önce şu anda evet gündeminde neler var? İlk bir buna bakalım. Daha sonra itirafları diyelim ve bu süreçte sizler ne yapmalısınız diye de en son tabii ki sizlere bakacağım. İnanç, dağıtmak, bolluk, refah, zenginlik, güvensizlik ve tamamlanma. Bir bakalım ilk önce aklınızdaki kişinin şu anda gündeminde neler var? Gündemiyle ilgili bizlere ne diyecek? Bir kere inanç kartıyla açılış yaptık canlarım. Demek ki bir şekilde inancını yükseltmek, inancını diri tutmak, bir şeylere çabuk pes etmemek ve bu süreçte inançlarını yükseltmek istediği bir döngüsü söz konusu. Ama tabii bu inançlarını yükseltmeye çalışırken de bir noktada acele etmek istemiyorum diyor. Bir şeyleri çok fazla aceleye getirmek istemiyorum. Evet, inançlarımı güçlendirmeye çalışıyorum. Bir yerde bir şeyleri yerine getirmeye çalışıyorum. Ama bu konuda çok fazla da acele etme taraftarı değilim.
Birazcık yavaş olacak benim için. Birazcık belki de zaman alacak. Ama en azından bu sıkıntılı döngünün, bu sıkıntılı sürecin arkasından da kalkabileceğim dediği ve birazcık mükemmel bir zamanlama beklediği bir gündem içerisine girmiş olarak gözüküyor. Çok fazla hilekarlık, çok fazla kurnazlık ve tilkilik enerjileri yapmış olabilir. Çok net adımlar atmamış olabilir veya bir takım arkanızdan işler çevirmiş olabilir. Ama artık bu konuda da bir değişim, bir konuda da artık bir şeyleri geri bırakma arzusu içerisine girmiş olarak gözüküyor canlarım. Ve gerçekten bir şeylere karşı daha güçlü olmak istediği, bu gücün ona mutlu bir son getireceğini, bu mutlu sonda bolluk, refah, zenginlik, saadet, huzur dolu bir aile hayatı olabileceğine inandığı gündemi söz konusu. Bu yüzden sanki bir şeyleri çok fazla düşünüyor. Bir şeylere çok fazla kafa yoruyor ve gerçekten benim güçlü olmam lazım ve ben sandığımdan daha güçlüyüm. Bu gücüm de bana güzel bir son getirecek. Bolluk, refah, zenginlik şu anda aklınızdaki kişinin gündeminde hakim olarak gözüküyor. Ve sanki bu ilişkiyi bu bolluk, refah uğruna olabilir, farklı sebepler uğruna yaptığı hilekarlıklar olabilir. Bir şekilde dağıtmış. Bir şekilde dağıtmış. Şu anda da açıkçası kafasının çok dağınık olduğunu, o kafasını, o zihnini, o düşüncelerini bir türlü toparlayamadığını, aslında kafasının çok dağınık olduğunu söylüyor. Ama bir o kadar da kendini bir takım sanatsal aktivitelerle ifade edip aranızdaki o romantizm kapısını açmak istiyor. Yani evet, kafa dağıtmam lazım. Evet, veya bu ilişkiyi ben dağıttım. Şimdi benim toparlamam lazım. Ama şu anda nasıl toparlayabilirim? Nasıl bunun altından kalkabilirim diye de bir takım araştırmalar yapıyorum. Çünkü aramızda romantizm var. Güzel duygular hala var ve ben artık bu duyguları seninle yoğun ve karşılıklı bir şekilde yaşamak istiyorum diyor. Ve açıkçası çok fazla güvensizlik var aranızda. Güvensizlik temasının çok ağır bastığı, belki bir tarafın, belki de her iki tarafın birbirine gerçekten zaman içerisinde güvenini tamamen yitirdiği, güvenini tamamen kaybettiği ve o adımı atmadığını bizlere savunuyor. Ama hani bu durumu toplayacağım diyor ya. Şu anda biraz kafa dağıtmaya gerçekten çok ihtiyacı var. Bakın, görmediği arkadaşlarıyla, görmediği eşi dostuyla görüşüyor olabilir. Yalnız kalmaya çalışıyor olabilir. Bu insanlarla kafa dağıtmaya şu anda çalışıyor olabilir. Çünkü bu güvensizlik temasına odaklandıkça veya aradaki bu sıkıntılı döngüye odaklandıkça hiçbir şey yapamamak, elden hiçbir şeyin gelmemesi onu zora düşürdüğünü de bizlere söylüyor. Ama bir noktada da sizin iyileştirici gücünüzün olduğunu, sizin böyle sihirli bir yanınızın olduğunu ve siz hayatındaysa aslında onun hayatında birçok güzellik olduğuna inandığı bir gündemi de var. Ve açıkçası en son gündemi tamamlanma, dönüşüm ve mutlu aileyle geldi. Demek ki kesinlikle tamamlanma niyetinde.
Mutlu bir aile kurma niyetinde. Yani aslında gündeminde bu da var. Tamamlanmak istiyorum, mutlu bir aile olmak istiyorum, bir arada olmak istiyorum. Bunun için de şu anda büyük şans, büyük bereket getirecek müthiş bir değişimden geçiyorum, dönüşümden geçiyorum. Kendimi bulmaya çalışıyorum dediği bir gündemi şu anda aklınızdaki kişinin üzerinde hakimmiş canlarım. Evet. Şu anda gündeminde bunlar var. Peki şu anda size neyi itiraf etmek isterdi diyelim. Tam da şu anda karşınızda olsaydı size aklınızdaki kişi neyi itiraf etmek isterdi? Hayal kırıklığı, bağışlamak, kafes, ödün ve yüzleşme. Bakalım şu anda neyi itiraf etmek istermiş? Şimdi büyük bir hayal kırıklığı içerisinde olmakla açılışı yaptık aslında. Yani rotasını belirleyemediği, yönünü belirleyemediği konularla ilgili büyük bir hayal kırıklığı yaşıyorum. Büyük bir süreçten geçiyorum. Senin beklentilerini boşa çıkardım. Bakın ilk itirafı bu oldu. Ben senin beklentilerini boşa çıkardım. Sen benden bir yön çizmemi, bir yola gelmemi, belki aramızdaki sıkıntılı döngüleri toparlamamı, yönümü sana çevirmemi istedin. Ben de senin bu konuda beklentilerini boşa çıkardım. Ama bu benim kendi kontrolümün dışında getirilen bir sonuçtu. Bunun büyük bir üzüntüsünü yaşıyorum diyor. Yani ben de böyle olmasını istemezdim. Ben de bu sonu istemiyordum ve ben gerçekten şu anda bunun büyük bir üzüntüsünü ve bunun gerçekten büyük bir sıkıntısını yaşıyorum diyor. Ve sanki bundan dolayı da büyük bir hayal kırıklığı hem yaşadığını hem yaşattığını itiraf ediyor. Yani ben de böyle olmasını istemezdim. Ben de böyle olacağını hiç düşünmüyordum. Ama benim bir şeyleri olduramamam, senin beklentilerini boşa çıkartmam, hedefimi belirleyememem bizi sıkıntıya getirdi dediği bir itirafı var. Ama doğrudan bir iletişim kurmak istiyorum. Bir yönde hızlı bir şekilde ilerlemek istiyorum ve hedefe hızlıca ulaşmak istiyorum dediği gündemi var. Yorgun hissettiği dönemler sanki biraz daha geri planda kalmaya başladı. Artık o yorgunluğu, o sıkıntılı döngüyü birazcık daha üzerinden atmaya çalıştı. Ve evet, artık bir yönde hızlı şekilde ilerlemek, adımlarımı, eylemlerimi ona göre atmak istiyorum diyor.
Ve o kadar çok ikilemlerde kaldım ki, ikilemlerde kaldım, karar vermekte zorluk çektim. Ne kadar net ve keskin bir karar almaya niyetli olsam da kendimi bir çıkmazda hissettim. Bu durumda ben de şu anda fiziksel ve psikolojik bir sanrı, bir acı, bir azap beni içerisine etti. Ve o kadar öfke patlaması yaşıyorum ki kendime, o kadar asabiyim ki, o kadar sinirliyim ki bunu anlatamam sana diyor. Ve sanki birazcık affedici olmanızı, hoş görmenizi ve bağışlamanızı istiyor. Bak diyor, ben yaptığım bir takım yanlışlarım var. Bunun sonucu kendime acı verdim diyor. Ya da başkasının bize acı vermişti. Buna artık bir son vermek istiyorum. Ben kendimi affetmek istiyorum. Sen de beni affet. Beni bağışla ve gerçekten artık bu ikilemler hayatımızda tez vakitte gitsin dedi bir itirafı da söz konusu. Diğer itirafına baktığımızda sürekli zihin ve düşüncelerdeki hapis içerisinde kaldı. Kendini kapattı ve açıkçası bu ilişkide dar bir bakış açısı içerisinde olduğunu. Yani bu nedir? Sürekli kontrolü ele alma arzusu. Sürekli kontrol benim elimde olsun. Ben istediğim gibi hareket edeyim. Ben istediğim yöne gideyim. O kontrolü bırakmayayım. İşte bu ilişkinin yöneticisi, bu ilişkinin patronu ben olayım. Ben nasıl istersem öyle ilerleyeyim gibi gibi aslında birçok alanda bir şekilde bir şeyleri eline aldı ve aslında bu konuda dar bir bakış açısı sahibi olduğunu. Çünkü korku ve tedirginlik, bakın hem ikilemlere düşmüş hem de korku ve tedirginlik de onu tesiri altına aldığını itiraf ediyor. Bu yüzden sürekli gözünün sizin üzerinizde olduğunu, sizin hakkınızda çok fazla araştırma yaptığını, şu anda belki de aranızdayken ya da ilişki içerisinde de bu süreci devam ettirdiğini, yani sizi hep bir gözü üstünde, hep bir size araştırma edasıyla yaklaştığında itiraf ediyor. Ve sanki size hiç ödün vermemiş. Bu ödün yürekte acı bir tat bırakmış. Bakın hiç ödün vermemiş. Bu ödün yürekte acı bir tat bırakmış diyor. Ben diyor sürekli senin vicdan ve merhametine yüklendim. Sürekli senin benim uğrumda kendi gerçeklerinden ödün vermen, fedakarlık yapman ve karşılığında beklentiye girmen. Ben hiçbir şey yapmamam. Bu benim en çok canımı yakan, bu beni en çok sıkıntıya götüren ve gerçekten olmaması gereken tavır, gerçekten olmaması gereken bir süreçmiş. Bu konuyla ilgili gerçekten kendi içimde bir muhakeme yapıyorum. Kendimle yüzleşmeye başladım ve çok büyük hata, çok büyük yanlışlar yaptığımı çok net fark ettim diyor.
Ve itirafların arasında bir tanesi de bu var. Ne olursa olsun ben kavuşmak istiyorum dediği. Bakın itiraflarının diğerinde kavuşma arzusu içerisinde olduğunu, bu ilişkiyi yeniden canlandırmak istediği, çünkü günlerini sizi özlemekle ve kavuşmayı istemekle geçiyor olduğunu da itiraf ediyor canlarım. Ve itiraf ettiği bir konu sevilmeye ihtiyacı oldu. Gerçekten çok fazla sevilmeye ihtiyacı oldu. Eski sevginizi, eski hissiyatını tekrar yaşamak istediğini, sizden yüzleşmek istediğini, artık karşı karşıya gelmek istediğini, iç hesaplaşmamızı yapalım, karşı karşıya gelelim, senle yüzleşelim ve bu durumda artık payıma düşen süreci ben sorgulamak istiyorum dediği bir itirafı da var. Ve itirafların arasında haneyle ilgili mevzularının gündem olduğu, aile ve düzene yönelik meseleler olduğu, hatta kolay kolay ufak ufak bir mesele olmadığını, dağ gibi engeller ve problemler olduğunu, şu anda bunları aşabilmek için de kendi içinde bir çabaya girdiğini bizlere itiraf ediyor canlarım. Evet. Aklınızdaki kişinin bugünkü itiraflarında da bunlar hakim. Peki son bölümde bu süreçte sizler neler yapmalısınız diyelim. Bu süreçte sizler neler yapmalısınız veya yapmamalısınız? Nelere dikkat etmelisiniz diyelim. Neler yapmalısınız veya nelere dikkat etmelisiniz? Şimdi birçok gönül dostum geçmişe takılı kalmış. Geçmişte yaşadığı travmalarının bugüne etkisi olmuş ve çok fazla geçmişe duyulan özlem ve anılar içerisinde olmuş. Bakalım ne demek istedi? Şimdi birçok gönül dostum, önce bir kere şunu söylemek lazım ki ne yapmanız gerekiyor? Geçmişin izlerini bırakmanız gerekiyor. Geçmişte takılı kalmamanız gerekiyor. Ve geçmişe duyulan özlem ve anıları bir kenara bırakmanız gerekiyor. Sürekli beklenti içerisinde olmayın. Geçmişe takılı kalıyorsunuz ve beklenti içerisine giriyorsunuz diyor. Bakın bu çok önemli. Bu da işte geçmişte çok güzel anlar yaşadık. Çok güzel anılar paylaştık. Öyle oldu, böyle oldu, şöyle oldu. Acaba geri gelir mi? Acaba o da benim gibi düşünüyor mu? Acaba o da benden aynı adımları bekliyor mu? Gibi gibi kendinizi beklentiye koyduğunuzu görmekteyim. Bu konuda beklentinizi geri çekmek zorundasınız.
Bu konuda artık bir geri plana, geri dönüş yapmanız lazım. Artık siz bilgelik ve olgunluk mertebesine gelerek, düşünerek, olgunca hareket eden, ne istediğinizi bilen bireyler olmak zorundasınız. Bunun haricinde dikkat etmeniz gereken bir diğer konunuz, nasıl diyeyim? Pişmanlık, üzüntü ve mahcubiyet karışımı bir duygu karması içerisinde birçok gönül dostum. Bu durumda onda çok fazla bir kafa karışıklığı yaşamış, bir şeylerin pişmanlığı, üzüntüsü ve mahcubiyeti sizleri tesiri altına almış olarak gözüküyor. Bu konuda kafa karışıklığı yaşayanlar varsa geri alsın. Yani bu düşüncelerden bir an önce sıyrılsın diyor. Yoksa bu kafa karışıklığı seni çok fazla zorluk ve sıkıntılı sürecin içerisine alacak. Evet, birçok gönül dostum aile ve yuva olmak istemiş ya da aile ve yuva içerisindeyken bir anda beklenmedik kayıplar ve kaoslar yaşamış. Ama artık diyor ki bu kafa karışıklığını, bu sıkıntılı sürecini sonlandır. Ailevi mevzular, aile bireylerinin gündeminizde sürekli olması, aile içi düzen değişikliği, yuva kurma, aile değişikliği yapma. Bu konularla ilgili kapana kısılmışlık hissiyatınıza girmişseniz, yani bir şey gelmiyor elimden, ailemle aramı düzeltemiyorum, ailemle aramdaki mevzulara çözüm bulamıyorum, o düzeni değiştiremiyorum. Ne ben bırakıp gidebiliyorum bu evi, ne de onlar benim yanımdan ayrılabiliyor gibi gibi düşünceler içerisinde olanlar varsa bu kapana kısılmışlık enerjinizden sıyrılın diyor. Ve sürekli bu konuyla ilgili içinizde kuşku ve şüphe barındırmayın. Ulaşmak istediğiniz amaç uğrunda uğraş verin, çaba gösterin. Oturduğunuz yerden bu sonucu elde edemezsiniz diyor kartlarımız. Ve bir diğer konunuz. Şimdi bir diğer konunuz da şu var. Deneyimlediğin olaylara edindiğin tecrübeler ile yaklaş. Yaşananlar üzerine tecrübe edinme veya tecrübe kazanmak üzere karşımıza çıkan yeni sınavların var. Bununla sınanıyorsun ama sen deneyimlerini iyi değerlendir. Yaşadığın her şeyin bir deneyim olduğunu unutma. Evet, çok fazla zorlu süreçlerden geçmiş olabilirsin. Çok fazla anlaşmazlıklar, fikir ayrılıkları, tartışmalar, çekişmeler, uyumsuzluklar ya da çevredeki insanların, çevredeki durumların olumsuz enerjileri altında kalmışsın. Ama diyor ki bu süreçte sükunet ve sessizliğini koru ve yenilenme ve tazelenmeye açık ol. Bakın, yapmanız gereken bir diğer konunuz da bu süreçte bu. Yenilenme ve tazelenmeye açık ol. Sükunetini koru. Yaşadığın her şeyin bir deneyim olduğunu, seni olgunlaştırmaya hizmet ettiğini unutma. Şu aralar Birçok beni dinleyen gönül dostu, dürüst olmayan bazı durumlar ile karşı karşıya kalmış olabilirsiniz. Siz belki dürüst olmadınız ya da başkaları sizi kandırdı. Beyaz yalanlara başvurdu. Bu da sizin sadakat ve güven temasını ciddi anlamda, temanızı ciddi anlamda sarsmış olabilir. Ama herkesin aynı olmadığını, herkese güvenilmez, herkese sadakatsiz bir şekilde yaklaşmanın sana hiçbir şey katmayacağını bilmen gerekiyor. Ve şu anda çok fazla basiretsizlik enerjileri içerisinde hissediyorsunuz kendinizi. Sürecin yavaşladığını, tembel davrandığınız, olması gerekenden çok daha ağır bir şekilde hayatınızı devam ettiğinizi görüyorum. Ama bu durumdan da bir an önce silkeleyip kalkmanız gerekiyor diyebilirim. Evet, bu açılımımızda da beni dinleyen gönül dostlarımın uyması gereken, dikkat etmesi gereken şu aralar gündem konuları bunlarmış. Peki son olarak sizlerle günün olumlama cümlesini alalım. Bakalım bugünün olumlama cümlesi size ne gelecek? Günün olumlama cümlesi. Evet, günün olumlama cümleniz: Kendime arkadaşlık etmekten zevk alıyorum. Kendime arkadaşlık etmekten zevk alıyorum. Evet, bugünkü açılımımız da bu kadardı. Aldık, kabul ettik. Kanalımın bütün abonelerine, videomu beğenen bütün gönül dostlarıma şifa olsun. Öyle de oldu diyelim. Bizlerin kampanyalı tarot bakımları hakkında bilgi almak isteyen gönül dostlarımız yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Yeni bir açılımda tekrar görüşünceye dek kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.